İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Kocaeli, Bursa, Bilecik, Yalova, Manisa, İzmir, Aydın, Uşak, Muğla, Balıkesir ve Çanakkale'de av sezonu 10 Ağustos'ta başlıyor. Konuyla ilgili olarak Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Merkez Av Komisyonu, av döneminde geçerli olmak üzere ülkemizde kara avcılığı ile ilgili aşağıda yer alan avlanma usul ve esaslarını belirlemiştir. Merkez Av Komisyonu, avın açılış ve kapanış tarihlerini, avına izin verilen av hayvanlarıyla avcı başına avlanabilecek bir günlük av hayvanı limitlerini, avlanma günlerini, avlanmanın yasak olduğu avlaklarla sahaları, av dönüşünde avcıların taşıyacakları av hayvanı miktarını, devlet ve genel avlaklarda avlanma ile ilgili hususları, avlanmada kullanılması ve bulundurulması yasaklanan araçlar, gereçler ve özelliklerini, mücadele amaçlı avlanma usulünü belirlemiştir. Buna göre avlanma, 10 Ağustos 2024 tarihinde Ege ve Marmara bölgelerinde, 24 Ağustos 2024 tarihinde Doğu Akdeniz, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz bölgelerinde, 31 Ağustos 2024 tarihinde ise Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerin bıldırcın, üveyik, alakarga, küçük karga, ekin kargası, leş kargası, karabatak, saksağan, yaban domuzu ve çakal avıyla başlayacaktır. Alınan karar uyarınca çarşamba, cumartesi, pazar ve resmi tatillerde av yapılabilecektir. Yaban domuzu ve birinci grup kuşlarla üçüncü grup kuşların avı ilave olarak salı günü de yapılabilecektir. Avcıların avlanma hakkını elde edebilmeleri için avcılık belgesi almaları ve belirlenen avlanma izin ücretini Bakanlığımız Bölge Müdürlüğü İl Şube Müdürlüklerinin döner sermaye işletmesine ait hesaplarına yatırmaları gerekmektedir. Avcılar, Avlak Yönetim Bilgi Sistemi'nden, Avcı Avlak'ta mobil uygulamasından ve 0850 888 0606 numaralı çağrı merkezinden gerekli izni aldıktan sonra genel ve devlet avlaklarda avlanabilecektir. Avcılar, Merkez Av Komisyonu resmi gazetede yayımlanan 23 sayılı kararındaki yer alan diğer avlanma esas ve usullerine uymaları zorunludur. İlgililere ve avcılara duyurulur.